Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ezan Vakti Pro uygulamasını tanıtacağız. Evet arkadaşlar, uygulamamızı ilk açtığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Buradan bulunduğumuz konuma göre bir ayar yapacağız. Şimdi başlayın diyerek kuruluma devam ediyoruz. Şu anda bize namaz vakitlerini doğru olarak vermesi için bir konum istiyor. Telefonla bağlantılı olarak. Konuma izin ver diyoruz buradan. Evet, bu arkadaşlar bu uygulamayı aslında meşhur eden, tanıtan bu özellik. Bu özellik şu işe yarıyor. Sizi her namaz vakitlerinde ve namaz vakitlerinden 45 dakika önce sizi bildirim yollayarak uyarıyor. Bu cidden önemli bir özellik. Bunu o yüzden aktif ediyoruz. Evet, şu anda bu diğer uygulamaya farklı olarak ciddi manada bir görsellik katılmış. Görselliği şöyle biraz ifade edecek olursak, arkada bir kum tepeleri var. Ramazan'ı temsil eden bir hilal ve yıldızlar var. Bildiğiniz üzere uygulama uzun yıllardır boyunca devam ediyor fakat ilk defa böyle bir ekranla karşı karşıyayız. Şu anda parmağımı aşağıdan yukarı kaldırdığımda namaz vakitlerini gösteren bir menü açıldı. Bu menüde alarm açık olup olmadığını gösteriyor. Bu alarmları aktif edebiliyorsunuz. Buradan belirlenen bazı müzik ve ayetleri alarm olarak, ses olarak buradan koyabiliyorsunuz. Onun haricinde ekranımı normal ana ekrana geçtirdiğimde özelliklere bakıyorum. Burada tanıtım şeyleri var. Facebook, Twitter'da, Instagram'da takip edin yerleri var. Diğer ayarlara girdiğimizde bakalım neler var. Evet, gösterge tablosu, kıble, duvar kağıtları, ezan sesleri ve ayarlar bölümleri çıkıyor karşımıza. Görsellik çok güzel ön planda olmuş. Cidden güzel. Bildiğiniz gibi bu ta ilk başlardan beri çıkan bir özellikti. Kıble özelliği var bunda da. Yine yabancı bir yerdesiniz ve kıblenin ne taraf olduğunu bilmiyorsunuz ve soracak bir kimse de yok yanınızda. Bu uygulama internetiniz olsun veya olmasın size telefonunuzun GPS sayesinde konumunuzu bularak kıblenin yerini gösteriyor. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekildeydi. Çok diğer uygulamalara nazaran, yani Ezan Vakti Pro'nun diğer sürümlerine nazaran çok bir farklılık yok. Fakat güzel olan tarafı çok sade bir tema seçilmiş. Yani bu tema ciddi manada gözü yormuyor. Kullanılabilir bir program ve hızına baktığımız takdirde de çok telefonu kasmayan bir program. Diğer sürümlere nazaran yine aynı şekilde biz test ettik bunu. Bataryayı daha az yıpratıyor, daha az kullanıyor. Bu da programın artı yönleri konusunda güzellik olmuş.